Hatırlıyorsunuz iki bin on altı ve yirmi seçimlerinde <laughs> ortalık, yani bilmiyorum Amerikan tarihinde Trump'ın girdiği seçimler kadar, dönemi kadar böyle karmaşık bir seçim dönemi yaşadık mı bilmiyorum. Muhtemelen iki bin on altı ve iki bin yirmi seçimleri en karmaşık seçimlerinden bir tanesi olabilir Amerika'da yani. Ve iki bin yirmi dörtte yine Trump seçimlere girecek. Ve iki bin yirmi dörtte enflasyonlar düşse bile, faizleri düşürse bile, yani orada bir çalkantı olduğu için yine iki bin yirmi dörtte biz şöyle düşünmemiz lazım. Gözümüzü kapat arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte e, ticari olarak, siyasi olarak bayağı bir çalkantılı dönemde geçiyoruz. O yüzden ona göre hazırlık yapalım. İyi olursa hani yaptığın hazırlık boşa gitmez ama kötü olursa hazırlıksız yakalanmazsın yani. Dolayısıyla benim tavsiyem şu, yani ekonomik recession olacak, durgunlama. Ekonomi kötüye gidecek. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçten daha zor olacak. Bunu kafamızı yazarsak, buna göre hazırlık yaparsak birincisi beklentimizi doğru oranda tutmuş oluruz. İkincisi o çalkantılı döneme hazırlıklı girmiş oluruz. Ben kaç aydır hazırlık yapıyordum ve hali hazırlığımız bitmedi yani. Böyle dönemlerde şirketlerin ilk yapacağı iş, ben genelde kendi mezunlarımız üzerinden gittiğim için onlara konuşacağım. I T'de çalışıyorlar, güzel bir maaş kazanıyorlar. Şirketler böyle bir döneme girdiğinde ilk yapacağı şey maliyet düşürme. Çünkü satışlar yükselmediği için, gelirler yükselmediği için giderleri azaltmak zorundalar yani. Çünkü ticaret demek eşittir daha fazla kazan, daha az harca. Bunun ortasındaki şey ticarettir yani. Dolayısıyla madem insanlar, şirketler daha fazla kazanamayacak, daha az harcamak için, ayakta kalmak için daha da az harcamak zorundalar. Ve daha az harcamanın en etkin yollarından bir tanesi şirketler için insan işten çıkartmak. iki bin yirmi üçün başında Elon Musk'la beraber bir başladı bu işten çıkartma dalgası. Hala Google çıkartıyor. Geçen gün LinkedIn bine yakın insan işten çıkartmış. Çıkartmalar devam ediyor. Ve şu an uzmanların söylediğine göre iki bin yirmi dörtte daha fazla çıkartacaklar işte. Şimdi böyle bir döneme girdiğimizde ne yapmalıyız? Şirketlerimiz şu an kara kara düşünüyor. Nasıl işten çıkartacağız? Kimi keselim? O yüzden benim tavsiyem oradaki arkadaşlara, birincisi bir işiniz varsa şu an bir işiniz varsa en iyi iş, iyi iş odur yani. Bir işiniz varsa en iyi iş odur. Bir. İkincisi, bulunduğunuz iş yerinde daha fazla iş yapmaya çalışın. Gidin işte menajerinize deyin. Böyle bir zor dönemden geçiyoruz. Biliyorum ekonomik olarak çalkantı yaşıyoruz. Artık senin için ekstradan parayı boş ver. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Mesela ben S D E T olarak çalışıyordum. Java developer olarak ya da bir şey olarak, yani sana ekstradan ne yapabilirim deyip ekstradan para söz konusu olmaksızın ben senin için daha fazla nasıl değer üretebilirim diye herkesin bu hafta gidip menajerle bir toplantı yapması lazım. Şöyle demesi lazım. Ben eskiden şunları yapıyordum. Ben yaptığım işi bu dönemde iki katına çıkartmak istiyorum. Ben yaptığım değer olarak, hani saat olarak değil, değer olarak şu kadar üretiyorum.
Bundan sonra bu kadar üretmek istiyorum. Ne yapabilirim? Deyip onları alması lazım ki, çünkü bütün şirketler bu iyilikle, kötülükle, vicdanla, vatan millet Sakarya imanla bir alakası yok. Adam diyecek ki benim param bitti, gazım bitti, tamam mı? Artık bu şirket ayakta kalması için ne yapmam lazım diye bütün şirketler, bütün menajerler bunu soracak. Ama o zaman, o zaman şöyle duruma kalacak yani. Bu şirkette bu arkadaşımı tutayım, bu arkadaşımı tutayım. Bütün şirketler bunu Accenture'da yapacak, bunu Capital One'da yapacak, bunu Bank of America'da yapacak, bunu Google'da yapacak. Böyle bir dönemde eğer manager düşünse ki Ahmet Bey bana geçen hafta gelmişti. Ahmet Bey tek başına iki kişinin işini yapmak istiyor. Tek başına şöyle şöyle responsibility'leri üzerine almak istiyor. Dolayısıyla ben muhtemelen bu zor dönemde Ahmet Bey'le beraber çalışacağım diyecek bir konuma gelmesi lazım. Gelsin ki burada eğer kafasında şirketin oradaki menajerlerin siz bir kişi olarak iki üç kişinin getirdiği değerleri üretebiliyorsanız o şirketteki yöneticiler, menajerler sizin bundan sonraki üç ve altı ay içerisinde o konuma gelebileceğinize inanıyorlarsa sizi tutacak yani. Dolayısıyla bütün gerek I T sektöründe çalışan, gerek başka sektörlerde çalışan arkadaşların gidip menajerleriyle one on one dediğimiz konuşmalarda bulunup, teke tek konuşmalarda bulunup bunlara ben daha fazla ne yapabilirim? Ben daha fazla mesuliyet almaya, iş yapmaya, değeri üretmeye hazırım. Çünkü güzel zaman geçti ama ben bu zor zamanlarda, bu zor ekonomilerde, bu çalkantılı dönemde sizin yanınızda olmak istiyorum. Bir yaptıysam üç yapmak istiyorum, beş yaptıysam on yapmak istiyorum. Bunu bilin deyip onlarla bir planlama yapsınlar. Orada biri kalacaksa <laughs> bizim arkadaşlar kalsın.